Vebadan ölenleri taşıyan Førnesbrunen'in hikayesi. bin üç yüz yetmiş sekiz sonbaharında Norveç'e ulaşan kara veba yüzünden çok fazla insan ölmüştü. İnsanlar vebanın kara saçlı, kara gözlü bir kadın olduğuna ve onun dağdan indiğine inanmaktaydılar. Koltuk altında taşıdığı kara kaplı bir kitapta ölecek olanların listesi yazılıydı. Eğer kadın bir beldeye gelip oturur ve kitabına bakmaya başlarsa çok fazla can kaybı olacağına, eğer basitçe göz gezdirip giderse o bölgede daha fazla ölüm olmayacağına inanılırdı. Møsstrand, vebanın çok fazla can kaybına neden olduğu bir yerdi. Møsstrand'da bir kilise olmadığı için ölüler uzak bir yer olan Rauland'daki kiliseye taşınıyor ve oranın mezarlığına gömülüyorlardı. Ölülerin taşınması işini ise Førnes çiftliğinin zengin sahibine ait olan Førnesbrunen yapıyordu. Bu kahverengi at öyle zekiydi ki bir süre sonra yolu çabucak öğrendi. Ölüleri atın çektiği kızağa yatırıp serbest bıraktıklarında o gideceği yeri biliyor, ormanları ve bataklıkları aşarak doğruca Rauland Kilisesi'ne gidip yükünü boşalttıktan sonra Møsstrand'a geri dönüyordu. Her seferinde kilisenin yanındaki tepenin üzerine vardığında yüksek bir sesle kişniyor, onu duyan rahipler kiliseden çıkarak cesetleri ondan teslim alıyorlardı. Bu zor iş zavallı atı çok fazla yıprattı. Ölülerin çokluğu yüzünden gece gündüz sürekli çalışıyor, bu yüzden de yeteri kadar beslenemiyordu. Sonunda bir gün kendi sahibini Rauland'a getirmek zorunda kaldı. Tepenin başına geldiğinde acı acı kişnedi ve rahipler yine yükünü boşalttılar. Fakat Førnesbrunen bu kez Møsstrand'a geri dönmek yerine kilisenin etrafında gezinmeye devam etti. Rahipler onu kovsalar da gitmedi. Çünkü Møsstrand'da artık taşıyacak bir ceset kalmadığını biliyordu. Çok geçmeden Førnesbrunen de öldü. Ve onun kutsal olduğuna inanan rahipler tarafından Rauland Kilisesi'nin yakınlarındaki Hestedokken, yani kutsal at denilen yere gömüldü.